Otomotivden inşaata birçok sektörde başarılı işlere imza atan Yalvaç Grup, Ramazan ayında muhteşem bir iftar yemeği verdi. Çalışanları ve basın mensuplarını bir araya getiren muhteşem iftar yemeğinden görüntüler geliyor ekranlarınıza şimdi.
Ülkemizin otomotiv ticareti alanında önde gelen kuruluşlarından biridir Yalvaç Otomotiv. İthal ettikleri ve Türkiye pazarına tüketicilerin beğenisine sundukları birbirinden değerli araçları saymaya gerek yok tabii ki. Biz de Yalvaç Grubu farklı bir şekilde ekranlarınıza yansıtalım dedik ve kendilerini iftar yemeğinde görüntüledik. O kadar güzel bir ortam vardı ki doya doya izleyebilmeniz için süreyi de uzun tuttuk hani. İlk olarak soralım bakalım menüde neler varmış.
Bu akşam Yalvaç Grup iftar menüsünde e, yöresel Antep peynirimiz var. E, Antep'ten özel olarak getiriliyor. E, çiğ köfte var. E, Develi'ye has özel çiğ köftemiz var. Zeytin, hurma, bal ve kaymağımız var. Aynı zamanda yoğurtlu semizotu ve patlıcan közlenmiş salatamız var. Bunun yanında özel Antep patlıcan dolmamız var. Kurutulmuş olarak hazırladığımız özel olarak. Semsek pidemiz var. Özel peynirleriyle hazırlanmış ve içli köftemiz var. Antep'in has özgü içli köftesi. Devamında beş çeşitten oluşan özel bir spesyal kebap çeşitlerimiz var. Bunun yanında döner, kuzu şiş terbiyeli, e, Antep fıstıklı kebabımız ve özel kuzu tandırımız olacak. Tabii bunun yanında bugün bu akşam için özel hazırladığımız soslarımız var. Özel firik pilavımız var ve patlıcan, közlenmiş patlıcan abuganus sosumuz var. Bunların e, bunlarla beraber kebapların yanında hepsini beraber servis yapılacak. Sırayla tabii ki ama hepsi sırayla yavaş yavaş servis yapılacak bunun yanında. Tatlı olarak e, Develi'nin yeni tasarımı baklava. Develi bu sene baklavaya da başladı. Son iki sezondur baklavamız var. Develi baklava. E, güllaç, Ramazan'ın has güllaçımız var. E, ekmek kadayıfı, inci tatlısı, kayısı tatlısı gibi şekerpare ve diğer e, meyve tatlılarıyla oluşan bir tabağımız olacak. Zengin bir tatlı tabağımız olacak. Devamında e, çay ve kahvelerle özel e, şerbetlerle sunumlar devam edecek e, akşam boyunca.
Anlat anlat bitmiyor. Tam yerine gelmişim valla. Ama biraz erken geldik galiba. Etrafta pek kimse yok. En iyisi Yalvaç Grup Yönetim Kurulu Başkanı Şefik Bey'le biraz muhabbet edelim. Ee, pardon Şefik Bey nerede acaba?
Bu taraftan buyurun böyle.
Çok teşekkürler.
Heh, işte Şefik Bey de burada. Nasılsınız Şefik Bey?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Biz Yalvaç Grubu Göztepe'de biliyorduk ama şu an Ataşehir'deyiz.
Vallahi ben de sizi gördüm, çok sürpriz oldu böyle ya. Kamera şakası gibi. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Sağ olun, biz böyle şirketimizin eee, değerli müşterilerine senede bir böyle Ramazan gününde bir araya geliyoruz. Yıl içerisinde malum iş hayatı, iş stresi derken dostlar birbirlerine vakit ayıramıyor. Böyle Ramazan'ın mübarek eee, suyu hürmetine değerli misafirlerimizi burada bugün bir iftar yemeği düzenledik. Dostlar bir araya gelip sohbet edip hoş vakit geçirmeyi Allah'ın izniyle verirse, nasip ederse böyle bir programımız var. Sizleri de böyle gördük, çok hoşumuza gitti.
Her şey harika görünüyor. Gece nasıl geçecek sizce?
Yani yemekte işte valla herhalde restoran güzel bir şeyler verecektir ama işte tipik iftar yemeği. Ondan sonra güzel bir ilahi grubumuz var. Güzel bir semazen grubumuz var. Ondan sonra da bugün maç var. <laughs> Evet.
Hangi takımlıyız?
Yani ben aslında çok fazla bugün tüm takımları tutuyorum. Çünkü hepsi Avrupa ile oynuyorlar. O yüzden bugün bütün takımları tutuyoruz.
Peki bu iftar yemeği haricinde başka organizasyonlarda düzenlemeyi planlıyor musunuz?
Yani tabii ki e, biz sezon içerisinde, e, yıl içerisinde böyle elimizden geldiği kadar işte hayır kurumları vesaire e, işlerde bulunuyoruz. Bugün de işte müşterilerimizi böyle bir araya toplayalım, özlediklerimizi görelim, bir kaynaşma olsun diye. Hem e, birazcık da işte biliyorsunuz iki bin on bir yılında birçok araba yenilendi. Hem o arabaların gösterimlerini yapalım, hem bir iftar yemeği olsun. İşte hem iş, hem ticaret, hem dostluk hepsi bir arada olsun diye bugün böyle bir program yaptık.
Bu muhteşem arabalara ne gibi özellikler eklendi?
Yani evet, iki bin on bir yılında e, arabaların çoğu yenilendi. Özellikle e, Mercedes'te çok yenilikler var. İşte yeni E kasa geldi, yeni C L kasası geldi. Birçok araba, e, Mercedes'in kasalarında birçok yenilikler oldu. İşte Porsche Cayenne yeni bir e, dizel araçla e, piyasaya girdi. Yani e, bu sene otomobil meraklılarının senesi diyelim. Biz ama iftar yemeği olduğu için bugün çok fazla iş konuşmayalım. Biz bugün birazcık daha böyle dostane şeylerden konuşalım. Sonra zanneder ki reklam yapıyor. <laughs>
Yok canım. Hem keşke her reklam bu kadar sosyal içerikli olsa. İçerisi de yavaş yavaş dolmaya başladı. Kısa süre sonra oturacak yer kalmayacak. Hazır hala fırsat varken yeni gelen konuklardan birine soralım. Ne düşünüyorsunuz bu gece hakkında?
Her şey çok güzel. Çok güzel bir e, düzenleme yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel süslemişler burayı. Kapının önünde arabaları görünce galeriye geldiğimizi zannettik ilk önce. Her şey çok güzel programlanmış. E, bazı gösteriler de olacakmış. Onları da heyecanla bekliyoruz. E, susadık, suyu da bekliyoruz. Bir de maçlar var, onları bekliyoruz. Çok bekliyoruz.
Ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar ederiz. Bütün selatü selamlar, rahmet ve selametlikler sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, onun ehli beytine ve bütün ashab-ı kiramının üzerine olması için huzur-u izzetinde niyaz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Çünkü sen her şeyi işitensin.